Merhaba arkadaşlar. Bugün farkındaysanız kar yağıyor. Her yer kar oldu içinde. Sitemiz kar içinde. Bir de bugün ne? Bir de babamla Nerf savaşı yapacağız. Bir de Nerflerimiz var burada işte. Bizim Nerflerimiz var.
Evet, savaştan önce nerflerini bir tek tek tanıt Yaşaralp.
Tamam.
Önce ondan başla. Bunun ismi ne?
Mesela bunu böyle çekip bunun içine mermi koyabiliyorsun.
Nereden koyuyorsun mermileri?
Şuradaki böyle bunu açınca şuraya böyle delik koyuyorsun.
Evet. Diğeri neymiş?
Bir de böyle bir tane nerfimiz var.
Oo.
Şöyle bir tane böyle çekebiliyorsun.
Şarjörü var galiba onun üstten.
Evet, şarjörü var.
Şarjörü takıyorsun. Nasıl ateş ediyorsun peki? Evet. Diğer nerflerine bakalım. O el silahı ufak galiba.
Mesela ama bak bu çok etkili bir silahlardan.
Nasıl kuruyorsun onu? Evet.
Bir de şöyle bir tane nerfimiz var. Arkadaşlar mesela diyelim rakibiniz sizi görmüyor, tamam mı, burada mermi olduğunu. Siz buraya taktınız, sıktınız, sonra bir yere saklandınız, taktınız. Adam şöyle diyor. Oğlum adamın mermisi var, ben görmedim diyor. Bir de böyle bir tane nerfimiz var. Düştü.
Öteki düştü.
Tamam. Bir de şöyle bir tanemiz var. Bunlar böyle olabiliyor.
Tamam, çok hareket etmeden burada göster yavaşça.
Tamam.
Göreyim bakayım.
Bir de böyle buralara mermi koydunuz. Mesela diyelim merminiz bitti. Sonra yedek mermilerinizi buraya koyacağız ama biz koymayacağız yine de. Sonra buraya koyacağız.
Bu nasıl ateş ediyor?
Böyle sertçe basacağız. Bir de bunlar böyle olabiliyor. Bir de sonu. Bir de böyle.
Evet. Parçalandı galiba komple.
Evet, komple parçalandı.
Evet. Bunlar tanıttıkların galiba Yaşaralp.
Evet, onları ben koyacağım.
Ötekini de koy yeşilde.
Tamam. Arkadaşlar böyle bir Fortnite'ımız var.
O nasıl çalışıyor?
Şöyle bunu şuraya koyuyorsunuz.
Şurada durursan daha rahat çekiyorum Yaşaralp. Evet. Sen gelme bu tarafa.
Şöyle bir şarjörümüz var. Bir de burada unicorn fotoğrafımız var. Arkadaşlar farkındaysanız bu açıkken böyle ses çıkaramıyor bu. Böyle kapalıyken ses çıkarabiliyor.
Evet, nasıl çalışıyor peki? Çalışmasını göster. Bir tane mermi koy bence.
Tamam.
Evet. O pilli zannedersen.
Evet, o belli. Bir de arkadaşlar aynısı da bu var. Aynısı da bu.
Tamam, orada dur.
Mesela diyelim sizin mermileriniz sıkıştı. Bunu açtık. Yaptık. Sonra tekrar.
Kapattın.
Evet, sonra böyle ateş ediyor. Tanıttıklarımı buraya koyuyorum ben. Bir de bizim şöyle bir tane nerfimiz var. Böyle buradan kırmızı tarafını nişan alabiliyorsun. Bir de roket atarımız var.
Oo, bu bayağı büyük bir şey galiba Yaşaralp ya.
Evet.
Evet, onu da göster. Mermisi nereden doluyor?
Mermisi bu.
Evet. Koyuyorsun.
Ve sonra sıkıyorsun böyle. Bak böyle.
Oo.
Böyle yapıyorsun. Başka yok arkadaşlar.
Evet. Hepsi bunlar değil mi?
Evet, mermilerimizi de koyalım oraya.
Mermilerini de getir. Evet. Böyle bir daha bir bakarsak bu üstten şarjörlüydü galiba Yaşaralp, değil mi?
Evet, o yüzden.
Şu ufak elle çekmeli olan tek atış ama çok etkili bir silah galiba.
O çok etkili bir tane.
Burada Fortnite'ın susturuculu modeli var. Burada Elite 2.0. Burada dağıttığın yine Nerf'ün şarjörlü bir modeli var. Burada yine lazerli olanı. Bu arkada da bir tane şarjörlü. Burada da Fortnite'ın yine şarjörlü modeli galiba Yaşaralp. Evet, Fortnite'ın şarjörlü modeli. Ve arkada da bozukası. Bu da bozukası.
Evet, o onun kardeşi galiba.
İkisi birbirinin kardeşi galiba. Senin en çok sevdiğin hangisi?
Benim en çok sevdiğim iki tane var.
Hangileri?
Yok, 3, 4 tane.
4 tanesi.
Bu, başka bu, bu.
Bozuka.
Evet. Diğeri bu Fortnite'ın.
Bir de en çok etkili olan.
Bir de onların arasında en çok sevdiğin galiba şu ufak olan.
Evet, çünkü o çok etkili.
Onu da bir göstersene nasıl çalıştığını.
Bunun mu?
Evet. Önce kuruyorsun.
Durun.
Yavaşça bir göreyim ben de nasıl atıyorsun.
Sonra
Oo, geri tepti.
mesela ben babama bir atayım.
Bana mı atacaksın? <laughs> Bana atma.
Evet. Tamam şaka şaka.
<laughs>
Lan.
Evet. Şimdilik silahlar bunlar.
Evet. Bak şimdi seni göstereyim mi?
Tamam. Beni gösterme. Sonra oynarken çekeriz bir daha.
<laughs>